Burası e, Gevaş ilçesi. Şurası da Gevaş ilçesine yaklaşık beş on kilometre ileride bir yer. Hemen ilerisinde Hişet Kalesi var. Hemen akabinde de e, Selçuklu Mezarlığı, Halime Hatun Kümbeti bulunmakta. Bunlardan dolayı ve göle olan mesafesinden dolayı turizmde öncelikli bölge e, niteliğinde olmasına rağmen maalesef e, maden ocaklarına kısıtlı bir alan olmasına rağmen burada böyle bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmayı resmi kurumlar icra ediyor. Resmi kurumların elleriyle gerçekleştiriyor. Bizler doğayı ve gölü korurken birçok yoldan, birçok yöntemle buna müdahale ediyoruz. Zaman zaman işte vatandaşın attığı çöpleri, tenekeleri, kutuları topluyoruz ama esas korumamız gereken, esas müdahale etmemiz gereken çalışma olayı budur. Çünkü bunlar geri dönüşümsüz. Hem coğrafik yapıyı, hem Van Gölü'ndeki faunayı, hem Van Gölü'nün dokusunu, hem buradaki kültürel yapıyı tamamıyla yok ediyor, tahrip ediyor. Bunu e, organizeli bir şekilde yapıldığının, bunu resmi kurumların elleriyle yapıldığını fakat gayri resmi yollardan yapıldığının farkındayız. Bunu defalarca dile getirmemize rağmen, ilgili kurum kuruluşları uyarmamıza rağmen maalesef geri dönüş yapılmıyor. Maalesef kimseden e, yapılara dönük bir çalışma yapılmıyor, müdahale edilmiyor. Bununla ilgili biz kamuoyu oluşturmaya çalıştık. E, ilgili kurumlara yazılar gönderdik. Şimdi e, hem kamusal alanı hem de hukuksal alanı kullanarak burayla ilgili gerekli, gerekli ne varsa yapmaya çalışacağız, yapacağız. Ama özellikle şunu istirham etmek istiyorum. E, gerek bu bölgede yaşayan insanımız, gerekse e, Türkiye'nin tamamının e, bilmesi gereken bir şeydir. Burası gerçekten Türkiye'nin çok e, nadir görülen, çok e, olağanüstü güzelliklere sahip bir yeridir. Buraların bu şekilde, bu ellerce tahrip edilmesi, yok edilmesi yarın öbür gün aynı Hasankeyf gibi bir durumla karşı karşıya kalmamıza sebep olacak bir durumdur. Bu durum yaşanmadan, öyle bir olay gerçekleşmeden buna müdahale etmemiz gerekiyor. Bu anlamda ben bütün e, sağduyulu çevreleri, e, kent insanını, e, aktivistleri bu durum için müdahale etmeye, e, karşı koymaya çağırıyorum.